Değerli yatırımcılar, bugün Balıkesir Gönen Bayramiç köyüne geldik. Burada 493 metrekare satılık arsamız mevcut. Arsamızın su basmanı yapılmış. Görüyorsunuz gün batımı manzarası. Gönen merkeze 13 kilometre mesafede ve ana asfaltı ise çok yakın bir mesafede, yaklaşık 50 metre bir mesafesi var. Ana asfalt hemen şurası. Bayramiç köyü manzaralı. Hemen yanında yerleşim mevcut. Burası arsa. Su basmanı yapılmış. Çok harika bir konumda. Gönen yolu üzerinde su basmanı gördüğünüz gibi bu şekilde. Manzarası bu şekilde. Dümdüz bir arsa. Köy manzaralı. Hemen karşısı Bayramiç köyü. Zaten önü de resmi kadastral yol. Binek aracınızla rahatlıkla gelebilirsiniz. Şöyle etrafı gösteriyorum. Yerimizin sınırlarını TKGM görüntüsü olarak koyacağım. Parsel sorgu uygulamasının görüntüsünü. Gördüğünüz gibi yerimiz bu şekilde. Hemen köyün dibinde arsa. Bir katlı konteyner ev ve arsası olarak geçiyor tapuda. Balıkesir Gönen Bayramiç Köyü. Kaz Dağları havası olan bir yer. Şehir hayatından sıkılanlar için, buraya yerleşim kurmak isteyenler için gayet yeterli bir alana sahip yerleşim. Bakın zaten müstakil yapılar, köy evleri mevcut. Bu yeri kaçırmayın diyorum. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun.